Suç bence. Suçtur. Ahlak suçudur ya.
Demediğim için öyle bir şey bilmiyorum.
Yani bence değildir. İsteyen cevap verir, isteyen vermez.
Kahraman T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün Kahramanmaraş sokaklarında vatandaşlara sosyal medyadan merhaba tanışabilir miyiz diye sormak suç mudur diye soracağız. Bakalım alacağımız cevaplar ne yönde olacak?
Bence suçtur. Ahlak suçudur ya.
Tanımadığı bir kişiye tabii ki de suçtur. Ya tanımıyor, tanımadığı bir kişiyle de neden tanışsın ki? Tanımadığım bir kişiyle de zaten ben onunla da merhaba deyip de tanışmak da istemem. Bir başkası sorarsa da bu da bir suçtur.
Bence suç değil.
Neden?
Yani sonuçta insanlar sosyal medyayı sosyalleşmek için kullanıyorlar. Yani birinin tanışmak istemesi gayet normal bence.
Olabilir. Demediğim için öyle bir şey bilmiyorum.
Yani bence değildir. İsteyen cevap verir, isteyen vermez. Yani insanlar tanışmak isteyebilir. Sonuçta tanışırken de birine merhaba diyorsunuz. Ee, kabalık yapılmadığı sürece bence suç değildir.
Bence suç değil tanışmak. Ya nedenini bilmiyorum ama suç değil yani. Tanışmak istiyor sonuçta.
Bu hadsizliktir. Merhaba tanışabilir miyiz falan filan diyorlar ya. O soru çok tek, hani şöyle karşıdaki insanın niyetine bağlıdır. Ama ben size şunu belirttim. Sosyal medyadan merhaba tanışabilir miyiz? Hani normal bir şeydir. Tanıdığınız biri ise ama yeni tanışma şey yapıyorsanız yazmayın derim.
Eğer sosyal durumları uygunsa bayan erkek tanışabilirler. Ama evliyse yahut hani farklı bir durumu varsa e, sıkıntı. Tabii hepimizin e, ailesi var. Rahatsız etme ihtimali var ise ailesinden dolayı karşı, özellikle bayansa doğru değil.
O kişinin e, şeyine göre değişir. <laughs> Suç olarak görmüyorum ama yani isteyen sorabilir, isteyen sormaz.
Bence suçtur. Ya e, tanımadığım birine, bu evli olabilir, farklı bir durum olabilir. Suç yani. Benim fikrim suç.
Bence suçtur. Sonuçta ben evliyim. O evli olduğumu e, profilde de görüyor. Ve bana merhaba demek suç yani benim görüşüm. Hani bekar olsam tamam.
Suç değil bence.
Neden?
Güzel bir şey yani sosyal medya. Kullanmasını bilene. Bence suç değil yani.
Bence de değil ya. Yani iki tanışmayan insanın tanışmasına vesile olur.
Güzel bir
Güzel bir araç. Tabii ki düzgün kullanıldığı müddetçe.
Yani yetişme tarzına göre bence değişir. Yetiştirme tarzına göre değişir. Açıkçası bana göre bir suçtur yani. Ben öyle gördüğüm anda anında engellerim.
Bence suç değildir. Tabii ki e, bazı çerçeveleri aşmadık sürece merhaba demek suç değildir bence. Bir insan bir insanla neden tanışmak istesin ki? Hani bir iletişim olsun, yani bir e, arkadaşlık olsun.
Değildir. Ya çünkü e, yani niye suç olsun ki? Hani merak edilen bir şey yani ne bileyim ya da tanışmak hani iyi bir şekilde olduğu zaman e, hiçbir şey yok, sorun yok yani.
Bence suç değil.
Neden?
Çünkü tanışmak amaçlı, insanları tanımak amaçlı soruluyor yani.
Değildir. Bir insan biriyle arkadaşlık kurmak istiyorsa yani arkadaşlık kurmak suç mu? Bence değil. Yalnız kalmıştır. Konuşmaya ihtiyacı vardır. Yazmak ister, yazar. Mesela arkadaş çok iyi becerir bu işleri.